Kay.
Ben kayacağımı kaydım zaten.
Gel buraya.
Dur biraz daha kayayım hadi.
Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sevgili kocam <laughs> yanımda ve canım abim Ali Tonuç bizlerle. Abimleri kapıştıracağım. Çünkü geçen gün...
Abinleri kapıştıracağım.
Abinlere.
<laughs> Abinleri kapıştıracağım.
Evet, abimleri kapıştıracağım. Çünkü geçen gün bir şey yaptılar bunlar. Dediler ki ben daha iyi tanıyorum kardeşim. Abim, yani abim öyle söyledi. Sonra Tugay da dedi ki ben dedi kocamı dedi, karımı dedi daha iyi tanıyorum dedi. O yüzden dedim ki hanginiz iyi tanıyor? O zaman kapışalım dedim. Başlatıyorum.
Başlat bakalım.
Tamam, ilk soruyu söylüyorum.
Evet.
Hazır mısın?
Tamam söyle de.
Benim en sevdiğim evde koleksiyonum olan şey.
Evde koleksiyonu olan şey.
Koleksiyonum var, evet.
<laughs> Ben bilemedim. Ben bilemedim ne?
Bilmiyorum. Bakma, kopya çekiyor oradan.
Bir daha söyle. Dur bir dakika. Bir daha sor bakayım.
Ben yazdım.
Evde koleksiyonum olan bir şey.
Aynı yerdeyiz ama sende hiç öyle bir şey gelmiyor.
Abi bakıyor.
Vallahi bakmıyorum. Yeminle bakmıyorum ya. Koleksiyon. Neyse şansımı deneyeceğim.
Abi nasıl bilmiyorsun?
Şu an bu olmaz ki.
Hatta bulamıyoruz çiftleri. <laughs>
Çocuklar kopya falan çekecekseniz vücut postürünüzü bozmayın. Çünkü oradan çok iyi anlaşılıyor.
Bulamıyoruz mu çiftlerini? Aa, hayır tamam yazdım
Tamam, bitti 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 bitti
Ya ipucu
yazdım
bitti.
vermemen lazımdı ama öyle.
yazdım. Hayır tamam yazdım.
Bakayım abi. <laughs> Tamam tamam.
Neyse.
Hayır yazdım abi, bana ne, yapacak bir şey yok. O zaman bir şey yapın. Süre o zaman koyun, öyle yapalım.
Tamam, süre koyacağım. 10 saniye süre koyacağım bundan.
O 10 saniye çok az canım.
Neyse hadi kaldırın deyince kaldırın, tamam mı?
Tamam hadi. Ama ben çok şey yazdım, iğrenç yazdım.
Ben de iğrenç yazdım.
Tamam olsun.
<laughs>
Tamam. <laughs>
Tamam. 1, 2, 3 kaldır. Bakayım. <laughs>
Ben kazandım.
Hayır abicim ama biliyor ya. Ama abim de biliyor.
Kim biliyor? Sen şimdiden şey yap.
Ama buraya şey yazmıştım ben. Giyecek bu çorap.
Çorap.
Çorap mı yazmıştın?
Çorap abi.
<laughs>
Çünkü ben de öncelikle dedim şey mi yazsam, kitap mı yazsam dedim.
Ama çift deyince direktman yazdın ama şimdi yani.
Ondan sonra dedim ki bunu dedim koleksiyon olmaz dedim.
Yani.
Değiştirdim.
Ama şimdi şey oldu. Çift deyince direktman çorap ne olur başka yani?
Abi tamam abicim. Abicim ağlamaya gerek yok. Ağlamaya gerek yok.
<laughs>
<laughs> Hatta şöyle yapalım.
Ne olur başka yani çift deyince.
Tugay 1, abim 0. Soruyorum.
Sor bakalım.
Benim en korktuğum şey.
Bir şey.
Ama ne anlamda korktuğun şey?
Genel bir şeyden korkuyorum, o da ne? İpucu verme diyorsunuz, vermeyeceğim.
Tam verme ipucu.
Ne olabilir lan?
Al sana kopya verdim, abime de kopya vereyim.
Çirkefleşeyim biraz ha.
Hatta babam bunun için bana bir şey almıştı. Kapımın girişine.
Ne yaptı?
Abi çok basit be. Çok basit be. Ama saniye ama bak oha ben bu
Girişine bir şey koymuştu. Ha, geçti.
Sayıyorum.
şeyimde
10, 9,
Kapının girişi.
adalet.
8, 7.
Bak elle bile gösteriyor anne.
<laughs> Ben oradan böyle böyle yapıyorum. Kaldır.
Yazmadım bir şey.
Evet.
Karanlık korku diyecektim ben ya. Bir şeyden şey diyecektim ya. Yalnız kalmaktan diyecektim de.
O da var bu arada.
Şuraya.
O da var.
Götürüyorsun işi.
Dur abi, senin de bileceğin sorular gelecektir. Tugay 2, abim 0.
Tamam hadi devam et.
Abi olmadı bu abi. <laughs> Zaten şöyle bir şey var. Şimdi beni en çok tanıyan kişi Ela. Bu hayatta beni en çok tanıyan kişi Ela. Kazanan kişiyi de Ela ile kapıştıracağım.
Onu da buraya
Evet.
Bu video mu çekiyor?
Ela geldi. Merhaba. <laughs>
alacaktın. Yapacaktık üçlü işte.
Çünkü Ela var ya, hepinizi harcar.
Aha, aynen yavrum göreceğiz. Hadi bakalım.
O zaman şunu soruyorum. Bakma sen bakıyorsun.
Bakmıyorum.
Bakmıyor, bakmıyor.
Hani sen onu denetle. <laughs> Bakarım. Soruyorum. Benim göbek adım ne?
Aa ben bunu biliyordum.
Lan dur. Dur dur dur.
Büyük bir şeymiş ha.
Neydi lan? Dur dur.
Bilemeyeceğim artık ne.
Heh.
Ne?
O muydu lan?
<laughs> Ki böyle annenle bakışıyorlar bak Büşra.
Dur bir dakika emin olayım.
Yo, ben bir şey demiyorum.
Anne.
Vallahi bir şey yapmıyorum ki.
Yok yok.
Yok ya o değildi. O muydu lan?
Ya bilirsiniz bunu da be kardeşim.
Ben yazacağım bir şey.
Yeğenimin ismi.
Tamam doğru. Evet.
Ben senin yeğenini bilmiyorum ki.
Bitti.
Ben senin yeğenini bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun sen benim yeğenlerimi bilmiyor musun? Kuzen demiyorum bak, karıştırıyorsun sen.
<laughs> Onlar hangisi oluyor?
1, 2, 3.
Ha. Tamam.
1, 2, 1.
Ne yazdı?
Yanlış.
Oha, Ayşe ne alaka?
Ben Ayşe'de...
Zeynep yazmış o da.
Neydi?
Yeşim.
Ne?
Yeşim.
Yeşim mi?
Sen de bilmiyormuşsun.
O anne sen. Sevde sevde.
Ama benim dedi.
Göbek adın senin Yeşim. Sen bilen biliyorsun.
Zort. <laughs> Nasıl ya?
Yarışmaya bence sen de katıl bize. <laughs>
Sevde koyalım dedik.
Biz de bilemedik.
Koymadık. Yeşim göbek kesilirken Yeşim'di senin soyadın. Ay, göbek adı.
Ha. Ben o zaman soruları karıştırdım.
Karıştırdım.
Aha.
Neyse olsun, sevdemiz var.
Biz de yanı...
Tamam, yeni soruya geçiyorum. Benim en sevdiğim çiçek.
Senin sevdiğin çiçek.
Evet.
Çok kolay bu soru.
Çok kolay dedim. Ne yazdın çok merak ediyorum abi. Kaldır.
Gerçi şey daha çok biliyor da.
Ne ya?
Ay sen nasıl bilmezsin Nergis'i?
Oluyor lan böyle.
Aşkım Yasemin'e gitti aklım. Sürekli onun kokusunu çekiyorsun ya.
Ha sen nasıl bilmezsin?
Aklıma gelmedi. Papatyayı da sen seviyorsun ya.
Ulan her sene babam alıyordu ya Nergis.
Sen papatyayı seviyorsun ya.
Ben de işte oradan sonra aklıma geldi ya.
Papatyayı da seviyorsun.
Seviyorum ama en çok sevdiğim Nergis.
O aklıma gelmedi benim Nergis.
Babasıyla ortak şeyimiz ondan.
Biliyorum ya, biliyorum ya.
Tamam. Yeni soru. Benim hayatta en nefret ettiğim şey tikim. Hiç sevmem. Tamam.
Ben kaldırdım.
1, 2, 3.
Ne yazdı? Ne yazmış?
Evet. Evet. <laughs> Aferin.
Neymiş ama şey yap da söyle insan.
Burnuma dokunulmasını hiç sevmem ben. Yani sıkılması, burnuma dokunulması hepsi kapsıyor genel. Onu da sen Mert abiden biliyorsun değil mi? Mert abi sürekli burnumu sıkmayın.
He? Yok ben de dokunuyordum ya bunun. <laughs>
Evet, hiç sevmem onu. İkisine de bir puandan. Tugay şu an 3, abim 1.
Easy boy, hadi bakalım. <laughs>
Easy boy diyor.
Easy peasy.
Benim en sevdiğim çizgi film ve onun içindeki karakter.
Ulan neydi o filmin ismi ya?
Çizgi film bak, film değil.
Tamam. Da hatırlayamayacağım o film, çizgi filmi. Vallahi bilmiyorum ben. Ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Abim daha bir.
Hatırlayamadım. Hatırlayamadım çünkü.
Tamam, onu anımsatan bir şey yaz, ben anlayayım.
Oo. Yine abiye sürekli kıyaklar.
Anımsatan bir şey.
Abiye sürekli bir kıyaklar, böyle bir pas.
<laughs> Neyse tamam sen geç beni. Ben yenildim. Ben buraya sıfırımı çizeyim. <laughs>
Tamam ben.
Tamam.
Ben şuradan buraya sıfırımı çizeyim.
Tamam. Hadi kaldır bakayım, kaldır bakayım. 1, 2, 3.
Yok bir şey. He.
Evet. Evet Darwin.
Yaz oraya bir abi.
Abim zaten.
Şimdi telefon bakıyor.
Yazmadım ben.
Tamam, abime de bir.
Hadi lan.
Ben hatırlayamadım bak kaldı.
<laughs>
Abi bak, Tugay bakıyor mu
Ben balık.
Aşkım saçmalama, bunlar hep benim bildiğim şeyler.
harbiden? Abi küçüklüğümden geliyor.
Ha, şimdi gel.
Yine bir hemen bir pas abiye.
Onlarla gel bana. Bana onlarla gel.
Otur, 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 otur.
Şimdi
Otur, otur, otur.
ben siyahileri çok sevdiğim için küçükken kendimi ne yaptım ben? Ne yaptım? Bir şey yaptım ben kendime.
Ben yazdım bile.
Çok sevdiğim için.
Ben yazdım bile.
<laughs>
Ne yaptım? 1, 2, 3. <laughs> Evet, ayakkabı boyasıyla kendimi her yerimi siyah boyadım. Annem de beni yıkarken şöyle yaptı. Allah cezanı. <laughs> Allah cezanı vermesin diye.
Hatta onun farklı bir anısı da var. Bizden jöleyi görüyor. <laughs> Kafası bütün jöleyi döküyor.
Evet yaparım. Öyle şeyler yapmışım yani.
<laughs> Kafası böyle taş gibi olmuş. <laughs>
Tamam, aferin. O zaman yazayım birilerime.
Yaz birileri.
Şu an Tugay 5, abim 2.
Benim en sevdiğim erkek sanatçı. Hatta geçen konuştuk bunu.
En sevdiğim erkek sanatçı.
Abi ya ismini bilmiyorum ama kim olduğunu biliyorum ya.
Siz de hiç ismini bilmiyoruz. Yok bilmiyorum, hep bahane.
Erkek sanatçı en sevdiğim.
Ya biliyorum be. Ama ya kim olduğunu ben de biliyorum. Sadece ismini bilmiyorum.
Beni alakadar etmiyor.
Ama kim olduğunu biliyorum.
Bir.
Ben de Gumball'ı bir şey yapamadım, çıkaramadım.
Evet.
<laughs>
Durun o zaman bana süre verin.
Ben biliyorum onları falan diyordum.
Dur aşkım dur.
Ne oldu? Tamam, o zaman kaldırın. 1, 2, 3, kaldır.
Durun ya dur. Abin de sürekli ver süre, ben de direkt kaldıra.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, aa, yoksa bekleyelim hadi.
Tamam ben yazacağım ya.
Yaz.
Ama ne ismi?
Hümeyra bile yazar şu an yani, sen yazana kadar.
Dur neydi ismi ya?
İsmini biliyorum.
Anasını satayım ya.
Hadi, hadi.
Evet aslan.
Kanka saniye 19.8 diye.
Tamam hadi yaz. Ya ismini biliyorum, ismini bilmiyorum. Tamam.
Açıyor.
Ha.
Kaldır abi.
Neydi ismi? Ha Usher, ananı Usher.
Evet, aşır. Uçar. <laughs> Aşır, evet. Abim 1, Tugay 0.
Ama ben onun ne olduğunu biliyordum ya.
Ne yaptık? Tugay 5, abim 3. Arap atı gibi abim.
<laughs>
Sonra açalım. <laughs> Tamam dur. Tamam, benim hayatım boyunca... <laughs> Tamam, benim hayatım boyunca tek yemek yeme hakkım olsaydı hangi yemeği yerdim?
Ben yazdım bile sorulara sormadan.
Yemek yeme. Hakkı olsa.
Çok kolay be.
Evet.
Çok basit şeyler sormuşlar.
Ama kolay şey, ne soracağım?
Özelliği diyorsun.
Oh.
Yok artık.
Kendiminkini karıştırdım.
Hayır.
<laughs> Kendiminkini karıştırdım. <laughs>
No, abi dışarıdan bir yemek.
Ha, dışarıdan bir yemek. Ha.
Dışarıdan, evden değil.
Annen kopya verecek gibi oluyor. Bak burada herkes
Anne sakın.
Hayır, şey olarak şey yapacaktım da ondan.
pas atıyor bak. Lütfen anneciğim lütfen. Lütfen açıklansın ondan sonra.
Hmm.
Ev yemeği değil.
Ev yemeği değil, tamam.
Bak bu site. Bende de aynı ne yaptıklarını gördün.
Ha.
Hemen hadi 19.
Olabilir.
Bak, o değil bak o değil.
Dur yazalım ya.
Bak şöyle böyle görüyorsun.
Olur olmaz. Olur olmaz artık.
Kaldır.
Dur abi ne yazdı?
Değil mi?
Kuşbaşılı pide.
<laughs> Söğüş mü? Ha doğru. Doğru doğru. Ama bunu da çok yiyor.
Evet.
Şimdi yalan yok.
Yiyor canım yiyor canım.
Onu da yiyorum ama söğüş tek yani, söğüş.
Ha, doğru.
Ha, her gün söğüş versen her gün yerim yani, o kadar.
Doğru.
Tugay 1, abim 0.
Yo, o zaman yine hatırlamazdım. Ne derdim bu sefer biliyor musun? İşkembe çorbası derdim.
O da doğru. Ama en sevdiğim, en. Tek bir tane yemek hakkım var ya, onu yerim. Tamam, o zaman Tugay 4, 5, 6, Tugay 6, abim 3. Benim en sevdiğim içecek.
En sevdiğim içecek.
Evet.
Ben yazdım.
Aa, bunu da bilirsin de.
Ben yazdım bile.
Ben ne bileyim anasını satayım. Sen her şeyi seviyorsun ki. Sen her şeyi seviyorsun ki içecek olarak.
O değil. Ha yok ya, ben kalacağım cevabımda ya. Ben şeyim abi. Bunda fitim.
Hadi abi ya.
Hayır, yazacağım işte ya.
Kola. <laughs>
İyi veya kötü fark etmez.
Açıklamadan önce ben bir şey söyleyeceğim bu konu hakkında. İşte hani sürekli var falan dediğine göre Kaprisan. Tamam mı? Ama bence değil. Benim bildiğim ayran.
Kaldır abi. 1, 2, 3 kaldır.
Tamam hadi aldım. Abi ne yazdı?
Portakal meyvesi. O daha yatkın. O daha doğru. Ayran mı içiyorum ben sürekli aşkım?
Seviyorsun.
Ulan ben kapri sandık, ayran çıktı.
Ondan sonra içtiğini söyledin. Şimdi ben de eşeği o zaman oraya saydım. Siyahi şarkıcı. Ha, o da yattı. Onu da o zaman <laughs> cevap olarak kabul edeceğim.
Tamam. O zaman ikinizi de kabul etmiyorum şu an çünkü
Yani. Ya.
adam sandı kapri.
Bak çünkü bak buraya yazdım sonra sildim onu.
Ayranmış. Yok. Abim 3, Tugay 6.
O zaman.
İnşallah bir şeyler.
Tamam, çok yanıltıcı bir soru bu.
Bilir miyim ben onu söyle. <laughs>
Bilirsin abi, bilirsin bunu. Benim ilk hayvanımın ismi.
İlk hayvanının ismi.
İlk hayvanımın ismi.
Ben biliyorum.
Yanıltıcı bak bu soru.
Çok basit.
1, 2, 3, kaldır. Şirin.
Kuşunun ismi.
Alex. Hayır. Benim.
Kuşu senin de.
Hamster vardı ya.
Hayır, ben Şirin'i hatırlamıyorum ki. Şirin ben
Hamster.
Ama ilk
bebekken var.
Hamster.
işte ilk
Ama onun
Hayır, o
hayvanın o senin.
değil.
sayılmaz.
Genel. Benim değil mi aşkım?
Alex.
Alex.
Alex hamster'ım vardı ya.
Hamster. <laughs>
Şirin de senindi kardeşim ya.
Hayır ama ben Şirin'i hatırlamıyorum ki.
İlk hayvanın oydu şimdi.
Abi bu kendini bilmiyor. <laughs>
Ben kendimi bilmiyorum o oldu şimdi.
Yalansa yalan derdi ha. Yalansa yalan ilk hayvanı şeydi, kuştu Şirin, muhabbet
Ben kendi sayımı yazayım buraya.
Ulan ben Şirin'i hatırlamıyorum ki, ben Alex'i hatırlıyorum.
kuşu.
Alex'i hatırladım.
Alex der.
Alex ya.
Çünkü benim ilk hayvanım o. Tamam.
Hamster.
Tugay 7, abim 3. Abi ne yaptın?
Bu kadar da karını tanımazsın be oğlum be. Devam.
Ben sinirlendiğimde, bende bir tik var. O ne? Sinirlenince bir tik oluşturuyorum kendimde.
Evet.
Ne o?
Ya iki seçenek yazma şansım yok değil mi?
Hayır. Bir tane.
Tik derken böyle hani şey mi?
Ama aynı anda yapıyorsun ikisini de.
Tamam, o da olur.
Vücudan oluşan bir şey mi ne?
Tamam, iki tane yazın belki tutar.
İkisini de.
Tik derken böyle vücudan oluşan bir şey mi yoksa yaptığın bir şey mi?
Evet. Yapıyorum, ben bunu yapıyorum.
Hayır bak, sorduğum şey şu. Vücudunda oluşan bir şey mi yoksa senin ondan sonra yaptığın şey mi?
Geç bunları, geç.
Ya
Geç bunları.
Hayır, hala anlamıyorum soruyu.
Tugay bu nasıl? Ulan sinirlendiğinde bir şey yapıyorsun işte. <laughs> Sinirlendirmeye çalışıyor.
Şey yapıyormuş, ellerini şöyle yapıyormuş. <laughs>
<laughs>
Eli çiziyormuş. <laughs>
Bence yanlış olacak ya.
Hatta sıkıldığımda da yaparım bunu. Ne bileyim, strese girdiğimde de yaparım.
Ha. Değiştireyim hemen de.
Sadece sinirlendiğimde olmuyor. Gene. Sıkıntı, stres, <laughs> sinir.
Tamam.
Yani ben emin değilim ama.
Tamam.
Ben de emin değilim bu ama neyse.
1, 2, 3 kaldır.
Ne yazdın abi?
Tırnak yemek. Oha abi, hiç hayatım boyunca tırnak yemedim. Yalnız kalmak. Ne alaka yalnız
Bak.
Kesin.
kalmak?
Bak.
Ama bak sordum sana.
Şu olay.
Tik diyorum, tik. Abi yalnız kalmak gibi
Ama
Enes çekeyim.
bir tik olabilir mi?
sordum yavrum.
Bak.
Ağlamak, sessiz kalmak.
Abi.
Ağlıyorsun ama sinirlendiği zaman.
Ağlamak yazdım, ondan sonra 5 dedim sessiz yalnız kalmak dedim. Yani biz yanlış bilmiyoruz.
Biz yanlış değiliz.
Biz yanlış...
Hayır ya. 0. Benim olmayı istediğim ve şu an okuduğum meslek. Artık bunu da bilin. Okuyorum yahu.
Okumuyorsun ama. Oku. Bu nasıl bir soru lan?
Bu çok basit ya.
Ne? Ulan niye ben bunlara soru beğendiremiyorum ya? <laughs> Yok basit, zor, bilmiyorum. Kaldır bakayım. Memuriyet. Veterinerlik.
Nereden çıktı memuriyet?
Var, nereden çıktı veterinerlik?
Okumuyor mu?
Ya şimdi okuyor da yıllardır memuriyet memuriyet diyordu ya.
Okuyor ya. İstediğim diyor ama istediğim diyor.
Ya yıllardır memuriyet diyordun ama soru çok yanlış.
Abi.
Ben bunda kızarım ama.
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Aa bak.
Savunmadım.
Bak bak.
Çıkar göster.
Ben bunu kızarım şu an.
Tugay 8, abim 3. Benim ilkokulda en sevdiğim arkadaşımın ismi.
En sevdiğin arkadaşım.
En sevdiğim arkadaşım.
Yazdım. Ben emin değilim ama ben emin değilim bundan.
Herhalde. Ben de emin değilim ama yine de yani daha çok değil, lise değil.
Lisede olabilir benimki.
İlkokul diyorum bak, yanlış yazmayın.
Tamam, benimki lisede olabilir. Belki, bence seninki doğru.
Tamam. 1, 2, 3 kaldır.
Tam kaldıralım mı?
Buse, Yaren.
Bu lisedeydi değil mi?
Aşkım Buse lise arkadaşım benim.
İşte o yüzden dedim. Onda olabilir dedim. Tamam.
Yani.
En azından lisede olduğunu bilmişim.
Evet.
Lisedeki evet.
Lisedeki Buse.
Oraya bir sıfır.
Tugay 8, abim 4 oldu. Benim... Dur bakayım. Hangi soruyu soracaktım onu da unutturdunuz ya. Heh. Benim doğum günümü biliyorsunuz.
Evet.
Ha.
Doğum tarihimi de biliyorsunuz.
Evet.
Mantıken evet.
Ama ben hangi saatte doğdum? Ve nerede doğdum?
Ben bunu biliyorum. Daha geçen hafta bunun sohbeti oldu. Ben nerede doğduğunu çok iyi biliyorum da doğum saatini şu an hatırlayacağım onu yazarken.
Ben bilmem, bileceksiniz.
Saat olarak mı bilmemiz gerekiyor?
Saat ve yer olarak.
Yer. Tamam, yeri biliyorum da.
Saniyesine kadar abi. Saat kaçtı ya? Ya ben tamam ya. Yazdım yani, sallamış olabilirim.
Tamam, kaldırın.
Yazayım da. Bir dakika şöyle şeyine de geçeyim de dur bir dakika.
Aynında da geçiyor abi.
Sabah. Ha.
Tamam, 1, 2, 3 kaldır. Balçova, evet.
Saat 5 mi?
Evet.
Evet. Soru kaldı ha. Benim en sevdiğim tatlı.
Ha, sıçtık.
Ben biliyorum.
Ha, sıçtık işte, onu bilmiyorum. Onu cidden bilmiyorum yani.
Şaka olarak da söylüyorum ben. Tamam, devam.
Onu belki ha.
Atayım da belki tutar diye.
<laughs>
Yok değil. Onu yazmadım.
Tamam mı?
Tamam.
Sütlaç değil ya. <laughs>
1, 2, 3 kaldır.
Ne yazmış abi?
Kazan dibi.
Kara.
Kerane tatlısı mı?
Benim aklımda bu kalmış daha ilk tanıştığımız zamanlarda, hatta bunun çok esprisi yapmıştık.
Kerane tulum tatlısı yani.
Ya Kerem Tatlısı işte.
Tulum.
Tamam. Ben İzmirliyim yavrum, ben öyle diyorum.
Kerane tatlısı ne?
Oraya İzmirce ismi bu. Doğru değil mi?
İzmirci ismi kerane
Yalan yok.
Doğru değil mi?
tatlısı mı?
Doğru değil mi yani bu?
Kerane tatlısı evet.
Tulum denmiyor mu?
Genel ismi o aslında.
Tulumba.
Kerem.
Yerel dille ismi o.
Ben tulumba diyorum arkadaşlar.
Yani
Tamam, o bana bir puan yazacaksın.
Ama kerane tatlısıyla tulumba tatlısı farklı şeyler.
Tulumba, tulumba tatlısı. Tulumba tatlısı da kerane tatlısı ben
tulumba tatlı, kerane tatlısı çok söyleniyor.
Kerem Tatlısı ya.
Kerane tatlısı halkalı olur.
Tamam.
O böyle küp küp oluyor.
Aynı şey, aynı şey kız.
Tamam.
Tulumba tatlısıyla şey yani aynı şeyden yapılıyor.
Ha, değil. Tamam. Ama değil. Ama değil.
Uzatılıyor kerane tatlısı. O
Tamam, ben puan almasam doğru yani.
tamam, sıkıntı yok ya.
Tam puan yazmıyor. Çünkü ikisi farklı olarak geçiyor.
Farklı şeyler çünkü.
Tamam. Tamam, farklı olarak geçiyor, evet.
Kerane tatlısıymış. <laughs> Bilirsiniz bunu net.
İnşallah. İnşallah.
Benim bir yeteneğim var. En iyi yeteneğim ne benim?
Valla en iyi yetenek olarak bilmem de çok güzel bir şey yapıyorsun. Onu söyleyeyim.
Ne? Abi bak yetenek diyorum. Bir şey yapmıyorum.
Yetenek. Yetenek.
Yetenek diyorum. Gidip de pilav yapıyorsun yazma.
Ben yazdım.
<laughs>
Ay o. Valla hiç fark etmez. Doğru veya yanlış ama çok güzel.
Tamam kaldır. 1, 2, 3 kaldır.
Doğru veya yanlış çok umurumda değil.
Rüyanı kontrol edebilmek <laughs> doğru bu arada. Gülün. Ya abi ya.
Ya. Bunlar hep şov. Bunlar hep şov.
Abi ya. Abim şu an benim gönlümü kazandı bilemiyorum.
Öpücüğü o almış olabilir ama bir puanı ben aldım. <laughs>
Bu arada şey demiştim ben. Kontrol <laughs> edebilmek değil rüyamı. Resim çizebilmek.
Evet.
Evet.
O da var, doğru.
Çok güzel tablolar sanatı.
Ne bir puan aldım ne öpücük aldım işte.
<laughs> 2 saattir artistlik yapıyor.
Ama ben rüyamı kontrol etmek yazınca sen şey böyle baktın. Doğru bu arada dedim.
Doğru bu arada dedim ama o değil dedim yani.
Ama en iyisi demedim. Tamam, anladım, tamam.
Tamam. Benim en sevdiğim meyve.
Oh olsa da yesek derim. Oh.
Bak işte ben bunu bilmiyorum. Var bir şey de.
Oh kütür kütür.
Emin değilim ama. Tamam.
Artık daha.
Netleşti.
<laughs>
O da öğrenmiş oldu.
Yani. Şeyin bu cevabı bu yani.
Kütür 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 kütür.
Evet erik.
Erik. Ben de erik yazdım.
Evet. Aferin.
Sağ altı da şey yazdım.
Üzüm mü?
Üzüm yazdım.
Üzümü de severim. Ama erik yani. Son soruya geçeceğim bu arada.
Ha, evet.
Yani kaybettiğim belli oldu yani.
O zaman ben kazandım yani.
Abim ya. Olsun sen benim gönlümü kazandın abim ya. En sevdiğim yemek.
Vallahi.
Bu çok çetrefilli bu arada da.
Şimdi söğüşü o zaman söylemeyelim.
Yani söğüşü gibi, söğüş harici. Söğüş harici.
Tamam, söğüşü o zaman söylemeyelim. Bu çok çetrefilli.
Ev yemeği.
Niye çok çetrefilli biliyor musun?
Sus.
Çünkü Büşra'nın bu konuda biz tanıştığımızdan beri fikri 10 kere değişti. Ben hangisini yazacağım bilmiyorum o yüzden. Benim aklımda kalanı bana ilk söylediğini
Ne alaka?
Yemek değil mi bu? Ev yemeği.
yazacağım. Evet evet.
Yemek, evet yemeği.
Ha, ev yemeği. Mi acaba?
Aa, şey hatta. Hadi son zaten kazandın ya.
Ha, tamam. Tamam.
Abi ablam hadi kızım hızlı ye deyince tak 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 yemeye başlamış.
<laughs> Allah Allah. Ben niye hatırlamıyorum onu kız? Gerçi hafıza kalmadı ki bende. Ciddi söylüyorum ama. Vallahi bak ciddi söylüyorum.
<laughs> Kendimi mutlu şekilde.
Taneli bir şey mi?
Taneli bir şey mi diyor? Hayır, taneli bir şey değil.
Ben bakayım. Ne yazdın abi?
Yazayım dedim en azından.
1, 2, 3 kalır.
Hiç sanmıyorum da patlıcan.
Neden o?
Patlıcan. Hiç sevmem abi.
Ispanak.
Ispanak.
Ulan neden aklıma gelmedi cidden o lan?
Hatta küçükken hiç sevmiyordum
1 puan yani.
Aa, doğru, hiç aklıma gelmedi ıspanaktan.
ben. Hiç sevmiyordum. Ama şu an ıspanak yani tek geçer.
Vallahi hakkını yemeyeceğim.
6
Harbiden Tugay
Abi.
7, 8, 9, 10 buçuk,
yani.
Aa, tokatladı abi.
11 buçuk, 12 buçuk ben.
Vallahi tokatladı.
Abi ben diyorum beni yenemezsiniz.
Tokatladı vallahi. Harbiden tokatladı yani.
1, 2, 3.
Ben gel olsaydım ama.
Sen de beni yenemezsin. 4, 5, 6, 7,
Aa, şuraya bak.
Yeni bir level açıldı.
10, 12 buçuk, 7. Ben başlamadan önce ne söyledim? Gelsin dedim annem de kendisi gelmedi. Çünkü benimle yarışmaya korkuyor.
Hayır efendim, alakası yok. <laughs> Bütün sorduklarını cevapladım ben içimden.
Ama içinden biz duymadık.
Yüzüme niye bakıyordun?
Er meydanında görüşürüz.
Yüzüme niye bakıyordun sen anne?
Er meydanı.
Tamam, bir dahasında da öyle yaparız ya.
Hadi bakalım.
Abim bak küstü gidiyor. <laughs> Oynamıyorum ben ya deyip gidiyor. <laughs> O zaman kocam, aslanım, canım. Abim olsun. Abim gönlümün kazananı.
Öpücüğümü de al. Öpücüğümü alabilir miyim?
Heh, canım kocam, aslan kocam.
Öpücüğümü de aldım, sorun yok.
12.30'la abimi tokatladı. <laughs> Sırada kim tokatlanacak bakalım. Bilmiyoruz artık.
Ya geç bu tokatları mokatları.
<laughs> O zaman hoşçakalın, kendinize iyi bakın.